Evet Berat söyle.
İki tane acısız dürüm.
Bana değil, oraya söyleyeceksin. Ali Usta'ya söyle çabuk. Söyle söyle.
Alayım abi.
İki tane acısız dürüm.
Kaç tane?
İki tane. İki. İki tane de ayran alalım.
İki değil mi iki abi?
İki tane de ayran.
Al abi sizin abi. Poşet alın birer tane.
Çok komik.
Bunları açmanız gerekiyor.
Çok komik şeyler yapıyor.
Ne kadar dürüm?
Sen ne verdin abi? Sen 20 senin miydi? Bu senin abi, tamamdır.
Çok hızlı yap. Çok komik yapıyor.
Berat. Ha? İki tane acısız dürüm.
İki tane acısız tane. Abi siz neredesin?
Ama ha?
Neredesin?
Tokatlıyım ben. Berat. Bak bak Berat.
Ali Usta.
Şey yap.
İki tane erkek.
Zülfikar'dan sana sonra sordum.
Ha?
Erkek çiğ köftesi.
Zülfikar'dan
Allah razı olsun.
daha da İskenderunlu.
Bak şimdi. Beren. Beren. İlla Ali Usta, Ali Usta. Abi sen ne kadar...
Nar ekşilerden sever misin?
Bak, bak sana soruyor Berat.
Berat!
Tamam.
Sevmezsin, nar ekşi yok. Poşetleriniz nerede abi?
Hiçbir şey yok. Düz limon.
Berat.
Sadece limonu şöyle sıkacaksın bundan. Tamam, iki tane.
Berat gibi beraat ol.
Bana iki taneydi. İki taneydi bizim aynı.
Diğer poşetiniz nerede abi? Diğer poşeti alayım.
Diğer poşette verdim. Cebime mi koydum ki? Evet, cebime koydum.
İki tane erkek dürüm usta.
Hadi Beren.
Abi lütfen yolu kapatmayalım. Şöyle kenarda duralım size zahmet.
Biz verdik. Berat.
Kenarda duralım.
Tamam. Teşekkür ettin mi?
Teşekkürler.
Verdim. Neyi bekliyoruz?
Afiyet olsun Berat.
Hadi al kızım. Bak yok. Yok.
Acı.
Tamam. O kadar acıdan bir şey olmaz. Teşekkür ederiz.
Afiyet olsun abi. Elinize sağlık.
Çok çok
Yok, ayran içmiyorum.